Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gel şuraya. Bugün sizlerle birlikte e, bir video çekeceğiz.
<laughs>
Eli, e, El, arkadaşım Elif, ana okul arkadaşım Beren var ya, onunla o tanıştırdı beni. Aslında aynı sınıftayız.
Kuzenim tanıştı.
Aynen. Şu anda aynı sınıftayız.
Şu an
Ama Beren Tekirdağ'da. <laughs>
Beren keşke gitmeseydi, üçümüz oynardık.
Aynen ya.
Beren.
Seni özlüyorum. Bu video senin için.
Evet.
Neyse işte ee,
Bugün oyuncaklarla oynayacağız ve bu oyuncakları buralara yerleştireceğiz. Hadi o zaman başlayalım. Burada bir sürü bir şeyler var.
en sonra part iki belki yapınca oylamamızı çekerim. Ben biraz hastayım. O yüzden böyle konuşuyorum. Sesim için özür dilerim.
Şunları koyalım şöyle.
Evet şimdi
Burayı biraz hızlandırma olarak çekeceğiz.
aynen.
Çünkü
O zaman şey konuşmayalım ki.
evet, konuşmadan başlayalım.
Aynen.
Kanka buraya koyalım.
Hayır, bunlar burada değil. Bunlar burada değil. Ha pardon. Hayır, bunlar şuradaydı ya. Bunlar sos.
Sos ne be? Ya sen.
Önemli bir şey yok.
Kanka şunu hayır hayır öyle koyma kanka.
Nereye koyacağım?
Şöyle koy.
Şurada meyveler falan.
Kanka sen al onu.
Hı?
Sen al onu.
Şuna ne koyacağız?
Ne bileyim.
Şuna falan çikolata koyalım. Bir şey de benim dediğim olsa.
Kanka.
Şuraya koyalım bu çikolataları. Bunlar için sadece.
Al bunları hepsini buraya koyalım.
Yani tatlı falan filan. Öyle olsun.
Aha ne yapayım?
Ona ne koyalım?
Ne bileyim.
Şey bir şey. Şöyle. Hayır hayır hayır. Öyle değil bak. Şunu şöyle koyalım ki. Onu da böyle koyalım. Ha?
Bunu da buraya koyalım.
O ne ki?
Telefon kılıfımız.
Ne oldu? İki dakika, ne yaptım?
Elimi kırdım. Elimi kırdım. Tırnağımın içine girdi ve tırnağım kanıyor şu an.
Ih! Bakayım.
İçten kanıyor. Allah beni yedi. Duydum, bu videoyu izleyeceğim. Aa!
Meyvelerimiz burada. Böyle.
Bunları da buraya koyalım. Ah! Elim, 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 elim.
Hayır, onu buraya koymayacağız. Bunu buraya koysun. Şey alalım.
Arkadaşlar düzenledik biz biraz.
Biraz mı?
Çok çok. Baya baya düzenledik.
Fırınımız da sizin olduğunuz yerde olacak.
Ha dur, bunun kamerayı şuraya koyak mı? Gel bir sen.
Hayır. Hayır, içeride yanar. Buraya koyacağız o zaman seni de. Arkada rantı var. <laughs>
<laughs> Ben sana çıkayım mı?
Çıkma çıkma çıkma. Boş ver ya, çok zaman kaybı.
Hı hı.
Çok zaman kaybı. <laughs>
Çok zaman kaybediyormuşuz.
Evet arkadaşlar.
Oyun zamanı geldi. Oynuyoruz şimdi.
Evet, şimdi bekleyin. Ee, şey yapacağız.
Parti yapacağız. Değil mi?
Hı?
Yapalım mı parti?
Evet, şimdi part iki yapıyoruz.
Parti bekleyin.
Hadi görüşürüz.